Merhaba, bu bölümde MessageGate üzerinde mesaj akışını nasıl ayarlayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle akışlar bölümüne geçiyoruz. Burada müşterilerden gelen mesajların hangi yolla karşılanacağını seçebilirsiniz. İlk seçenek, tüm mesajların doğrudan canlı destek ekibine yönlendirilmesi. Bu yöntemde her mesaj bir temsilciye düşer ve anlık olarak yanıtlanır. Özellikle müşteri memnuniyetini ön planda tutan ekipler için idealdir. İkinci seçenek tamamen chatbot kullanmak. Burada müşterilerin sık sorulan sorularına otomatik yanıtlar verilir, yönlendirmeler yapılır ve süreç hızlı şekilde ilerler. Bu model yoğun mesaj trafiği olan işletmelerde büyük kolaylık sağlar. Üçüncü seçenek ise hibrit yapı. Yani önce chatbot müşteriyi karşılar, temel soruları yanıtlar, ihtiyaç olduğunda ise görüşme canlı desteğe aktarılır. Bu sayede hem hız hem de kişiselleştirilmiş hizmet bir arada sunulur. Seçeneklerden ihtiyacınıza en uygun olanı belirleyin, ayarlarınızı kaydedin ve akışınızı aktif hale getirin. Böylece müşterileriniz her zaman doğru şekilde karşılanır. İşlem bu kadar. Sıradaki videoda görüşmek üzere.